Hep acı şeyler yazdığımı söyler. Hep kötü, sakat şeylerimi göreceksin diyorlar. Açlardan, çıplaklardan, dertlerden mi bahsedeceksin? Doktor bulamayanlardan, hakkını alamayanlardan başka yazacak iyi güzel şeyler kalmadı mı? Niçin yazılarındaki bütün insanların yüreği kederli? Bu memlekette yüzü gülen bahtiyar insan yok mu? Olmaz olur mu? Elbette var. Var tabii ki. O zaman size kendimden, Sabahattin Ali'den, gençliğinden, heyecanla, aşkla dolu günlerinden bahsederek başlayayım. bin dokuz yüz yirmili yılların ortalarında İstanbul'da herkesin dilinde dolanan bir şarkı vardı. Bir foxtrot, bir dans şarkısı. Siz de hatırlarsınız, duymuşsunuzdur şöyle bir şey. Bu deli dolu dans havasını ne zaman duysam, İstanbul'u on sekiz on dokuz yaşlarında ilk defa gören o genç gelir aklıma. Şimdi orta yaşın içinden geriye dönüp o günlere baktığımda ne görüyorum dersiniz? İçi kıpır kıpır, dünyayı zapt etmeye hazır, hangi kızı görse aşık olmaya hazır bir ayran gönüllü. Başımda nasıl da eserdi kavak yelleri. O günden bugüne neyi öğrendim, ne kaldı diye soracak olursanız, eşime, canım Aliye'me aşkla, tutkuyla yazdığım o mektuplar.
Dünyada hayatın bir tek manası varsa o da sevmektir. Hatta mukabele edilmesini bile beklemeden sadece sevmek. Başka bir insanı bahtiyar edebilmek, kendini bahtiyar edebilmekten daha güç fakat daha insancadır. Bugün böyle düşünenlere saf, hatta enayi derler. Fakat ne derlerse desinler, biz kalbimizin ve kafamızın doğru bulduğu şeyleri etrafın ne dediğine bakmadan yapmalıyız. Hayatta en büyük vazife ve saadet olarak şunu almak lazımdır. Bize yakın ve uzak bütün insanlara yardım etmek, bütün insanların iyiliğine çalışmak.
Bize yakın ve uzak bütün insanlara yardım etmek, bütün insanların iyiliğine çalışmak. Daha yirmi yaşında İstanbul'a yeni alışmışken öğretmen olarak Yozgat'a tayin edildim. Gencecik bir öğretmenim. Gerçekliğe çarpıp çaresizliğe kapıldığım bir ilk görev. Yozgat. Neredeyse yapacak hiçbir şey olmayan, iki tepe arasında uzanan kasabavari bir şehir Yozgat. Okumak ve yazmaktan başka yapacak hiçbir şey yok. Ara ara da bir çilingir sofrası. Yine de ah kalbim, onun içindeki aşkı, ateşi, hayatı, tutkuyu seviyordum. Çünkü bende hiç tükenmez bir hayat vardı.
Bende hiç tükenmez bir hayat vardı. Kırlara yayılan bir bahar gibiydi. Kalbim hiç durmadan hızla çarpardı. Göğsümün içinde ateş var gibi. Bazı nur içinde, bazı sisteydi. Bazı beni seven bir rüzgar. Kah el üstündeydim, kah hapisteydim. Her yere sokulan bir rüzgar gibi. Her yere sokulan bir rüzgar gibi. Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarınla dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Hissedince sana vurulduğumu, anladım ne kadar yorulduğumu. Sakinleştiğimi, durulduğumu, denize dökülen bir pınar gibi. Sözün şiirlerin dikenleriydi. Senden başkasını seven demedi. Yüzün çiçeklerin en güzeliydi. Gözlerin bilinmez bir diyar gibiydi. Gözlerin bilinmez bir diyar gibi. Başını göğsüme sakla sevgilim. Güzel saçlarınla dolaşsın elim. Bir gün ağlayalım, bir gün gülelim. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Sevişen yaramaz çocuklar gibi. Sevişen yaramaz çocuklar gibi.
Çocuklar, Yozgat'ta öğrencileri, çocukları toparlamak, dersleri yoluna koymak pek de güç olmadı. Ama bir maarif müdürü vardı, bana biraz garip muamele etmeye başladı. Hani böyle kızıyormuş da alay